Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizden küçük bir isteğimiz var. Sağ taraftaki kırmızı abone ol tuşuna basıyoruz ve ardından açılan çana tıklayıp siyah çanı da seçiyoruz. Ve artık kanalımıza abonesiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Oyuncu Abi kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Volkswagen Tospik araçlarla yarışacağız. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Rengarenkler, şeker gibiler. Hepsi birbirinden güzel bir araçları yine birbirinden harika süper kahramanlarımız kullanacak sevgili arkadaşlar. Şunların renklerine bakın. Ne kadar güzeller. Hepsi de birbirinden hoş. Çok beğendim. Müthişler. Sizin favori renginiz hangisi acaba? Çok güzeller değil mi? Evet. Birazdan arkadaki rampadan uçuşlar başlayacak sevgili arkadaşlar. En uzağa giden kazanır sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım, hız kesmeden yarışa başlıyoruz. Örümcek Adam ilk yarışmacımız sevgili arkadaşlar. Arabasına atladı. Haydi bakalım Örümcek Adam, sana güveniyoruz dostum.
Oyuncu abi, umarım bugün ben kazanmak istiyorum. Arabama da güveniyorum. Çok güzel bir araba. Kırmızı Volkswagen. Tosbağa araba. Çok severim. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğim. Çok merak ediyorum. Muhteşem bir atlayış yaptım oyuncu abi.
Tebrikler Örümcek Adam. Harika bir atlayış. Bakalım nereye kadar uçacaksın? Harika bir uçuş. Bakar mısınız? Ne kadar uzağa gitti sevgili arkadaşlar. Aman aman aman. Çok savruldun, çok savruldun. Neyse ki durdu araç. Güzel güzel. İyi bir atlayış Örümcek Adam'dan geliyor. Ve şu anda doğal olarak Örümcek Adam birinci. Bakalım yarışın sonunda kaçıncı olacak sevgili arkadaşlar. 2 numarayla devam ediyoruz. 2 numarada Superman var sevgili arkadaşlar. Mavi Volkswagen ile bakalım nasıl bir performans sergileyecek Superman. Haydi bakalım Superman.
Oyuncu abi, bugün çok zor bir parkur bu. Uçuş zor bir durum. Umarım uçuşum çok güzel olur.
Haydi bakalım Superman. Zor dedin ama aslında hiç zor değil bence. Çok kolay bak. Hemen atlayışını yaptın. Harikaydın. Tebrik ediyorum.
Ve atlayışı bitiyor. Bitmek üzere.
Aslında çok güzel, çok güzel yere gitti ama araç bir türlü durmadı. Ve şu anda ikinci sırada Superman var sevgili arkadaşlar. Bakın. Örümceğin hemen arkasında 2 numarada Superman var.
Olsun oyuncu abi, bu sefer de böyle olsun. Yapacak bir şey yok.
Evet, doğru söylüyorsun Superman. Her zaman birinci olunmaz dostum. Bakalım şöyle bir örümceğin arabasına. Evet. Buradaymış örümcek. Olsun, bu seferlik ben ikinci olurum. Bravo sana Superman ve 3 numara Deadpool Osman Aga. Evet, Deadpool Osman Aga ile devam ediyoruz. Haydi bakalım Osman Agacığım. Sana güveniyoruz her zamanki gibi. Ya tabii ki bana güveneceğiniz be ya. Ne var sanki? Ben şimdi şuradan böyle bir gaza kökledim mi? Ha vallahi billahi çok güzel geliyorum. Haydi bakayım. Haydi buraya. Hoppa, uçtum. Ha, yalnız düşeyim mi? Eyvah. Ne yapacağım ben? Ay ay eyvah eyvah korkuyorum. Arabanın içinde çok çok acayip gözüküyor sarı sarı bana. Şimdi ay Allah İnşallah bir şey olmaz. Bakayım dur bakayım. Oh be ya. Çok güzel indim ya. Korktum morktum ama birinci oldum galiba. Şu an birinciyim. İnanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum. Evet. İnanamıyorum ve birinciyim. Bugün o gün bugündür. Yay lay lay la lay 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 la lay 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 lay. Alayda çekerim. Çifte telli de oynarım. Tırı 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 tırı. Evet. Bugün birinci galiba ben olacağım. En iyi ben atladım. Dur bakayım. İnşallah beni geçmezler. Evet, şimdi 4 numaradayız sevgili arkadaşlar. 4 numaralı yarışmacımız da astronot Necati. Evet Necati, ne diyorsun? Vallahi oyuncu abi bugün biraz zor bir pist ama umarım ben kazanırım ya. Nasıl diyeyim sana şimdi? Bakalım, evet hızlanıyorum artık. İyice hızlanayım. Araç biraz sola çekti sanki ama neyse. Dur bakalım. Atladım atladım. Çok güzel geldim Allah'ım. Heyecan doruklarına ne inecek acaba araba? Çok merak ediyorum. Umarım. Dur bakalım. Birinci olurum belki de. Nasıl oldu? Nasıl? Nasıl? Bakıyorum. Aslında çok güzel indim. Ah ya, araba sürüklenmeseydi oyuncu abi ya. Tüh. Neyse neyse, ne yapalım. Kısmet değilmiş artık, ne diyeyim. Ben belki daha uzağa atlarım diye düşündüm ama maalesef olmadı ya. Tüh be. Neyse, sen canını sıkma. Astronot Necati. Bu seferlik böyle olsun. Bak. Hiç de fena sayılmazsın. Kaçıncısın? Şöyle bir bakalım. Birinci Osman Aga, ikinci Örümcek Adam desek. Üçüncüsün. Canını sıkma. Hem çok da önemli değil. Yarış bu. Önemli olan katılmak. Evet, sırada Batman var. 5 numaralı yarışmacımız.
Şöyle bir bakıyor, manzarayı izledi ve şimdi turuncu Volkswagen'ine atladı sevgili arkadaşlar. Vosvos. Çok güzel bir araç. Şeker gibiler. Şunların renklerine bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Ne kadar güzeller. Evet. Batman, haydi bakalım dostum. Neler diyorsun? Oyuncu abi, çok güzel bir pist. Şimdi buradan bir uçacağım. Tepenin en ucuna ben gideceğim. Haydi bakalım Batman. Sana güveniyoruz dostum. Bakalım. Ama bu iş biraz da kısmet işi. Yani atlayışın çok da iyi olsa bazen araç geri sürüklenebiliyor. Çünkü bunu gördük az önce. Yani Astronot Necati de hemen hemen aynı noktaya atladı. Aynı noktaya, evet. Oo, bayağı bir sürüklendin ve şu anda maalesef sonuncu duruma geldim Batman. Neyse, canını sıkma dostum. Olur böyle şeyler. Yarış bu. Birinci olmak da var. Yedinci olmak da var. Canını sıkma. Bu seferlik böyle olabilir. Çok doğru söyledin oyuncu abi. Bu seferlik böyle olsun, ne yapalım? Ben elimden geleni yaptım. Araç biraz geri savruldu. Bakar mısınız? Aslında tepenin en ucuna gitmiştim. Belki de şu anda ya birinci ya da ikinci olacaktım. Neyse. Araç savruldu ve böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası artık bende değil. Sıradaki gelsin. Ve sevgili arkadaşlar, şimdi muhteşem bir yarışmacımız daha var. Palyaço Bora ve Volkswagen ile birlikte 6. yarışmacımız Palyaço Bora geliyor. Haydi bakalım Bora.
Hehe, yaşasın. Bu sefer de ben yarışıyorum sevgili arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Umarım iyi bir yarış çıkarırım. Çok iyi bir atlayış yaptım, inanamıyorum ya. Çok güzel geldim. Bakın uçuyor araç. Çok güzel, çok güzel. Deadpool Osman Aga'yı belki de ben geçerim. Bakalım. Haydi bakalım, haydi haydi. Çok güzel gidiyorum. Hadi ya, tüh. Tüh ya, ikinci oldum. Şu an ikinciyim. Olsun. Ne yapalım bakalım şöyle bir. Evet. Evet, şöyle bir etrafa baktım. Deadpool Osman Aga'nın aracı sarı Volkswagen'i burada. Demek ki ben ikinciyim. Tamam. Yaşasın. İkincilik çok iyi. Bakalım. Diğer yarışmacı, son bir yarışmacı kaldı.
Ve sırada Demir Adam var. 7. ve son yarışmacımız sevgili arkadaşlar. Evet Demir Adam, neler diyorsun? Oyuncu abi ya. Umarım çok iyi bir performans sergilerim ama bütün yarışmacı arkadaşlarım da çok iyiler. Bakalım artık elimizden geleni yapacağız. Umarım birinci olurum diyeyim. Haydi bakalım öyleyse Demir Adam. Biz sana her zamanki gibi güveniyoruz ve seni destekliyoruz dostum. Muhteşem bir atlayış. Harika gitti.
Haydi bakalım Demir Adam. Oyuncu abi çok iyi uçtum. Umarım tepenin ucuna ben gelirim. Ama ah ya. Çok iyiydim ama ah tüh tüh. Çok savruluyor bu araç. Eyvah eyvah. Frenler de tutmadı. Takla bile attım ya. Tüh. Maalesef olmadı ya. Şimdi canım sıkıldı biraz ama olsun. Ne yapalım? Bu seferlik böyle olsun artık. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Çok da güzel atladık ama araç birdenbire geri savruldu ve takla attı. Böylece en sonuncu ben oldum. Şu anda yarışmanın yedincisi benim. 7 numarada Demir Adam olarak ben varım. 6. bakıyorum. Evet, Batman var. 6 numarada Batman. 5. mavi aracıyla Superman. Ondan sonra 4. astronot Necati oldu. Yeşil aracıyla. Şurada. Evet. 3 numarada Örümcek Adam. 2 numarada Palyaço Bora. Ve 1 numarada Deadpool Osman Aga. Deadpool Osman Aga'yı tebrik ediyorum. Çok başarılı bir yarışma sergiledi. Kendisini kutluyorum. Biz de seni kutluyoruz Demir Adam. Çok güzel bir yarışma oldu. Hepinizi tebrik ediyorum sevgili arkadaşlar. Ve bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda yine karşınızda olmayı çok istiyoruz. Abone olmayı, arkadaşlarınızla kanalımızı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.